Tepe'de gecenin son koşusu başlamak üzere. Start verildi ve koşu başladı. on bir numaralı Selim abi tereddütlü çıktı. Rakiplerinin beş altı boy kadar gerisinde kaldı. sekiz numaralı Emir Soy ve üç numaralı Tunç Turhan Şah da rakiplerinin üç boy gerisinde koşuya başlayabildi. beş numaralı Can Yurt çıkışla birlikte öne gelmişti. Hemen temposu ayakta durmaya çalışan bir numaralı Onkut'un baskısı başladı. bin beş yüze doğru gidilirken bu ikili süratli olarak kaçıyorlar. bir ikiler. Onların dört boy kadar gerisinde üçüncülüğe dört numaralı Birsen de Fos sokuldu. Karşı düzlüğe yaklaştığımız bu metrelerde iç kulvarda dördüncülükte on beş numaralı Kutlu Ağabey var. Hemen dışına çıktı iki numaralı Tunç'a. bin iki yüzü geçmek üzereyiz. Onların iki boy kadar gerisinde on üç numaralı Şanslı Kafkas'ı izliyorum. Hemen dışında kendine yedi numaralı Yeşilkale yer buldu. bine doğru gidilirken onların beş boy kadar gerisinde iç kulvar on dört numaralı Asteroid takip tercihledi. Hemen dışında izlediğim isim on iki numaralı Eser Alp. Onları bir buçuk boy kadar geride dışarıda sekiz numaralı Emirsoy takip ediyor. Emirsoy'un yaklaşık iki boy kadar gerisinde iç kulvarı tutan isim dokuz numaralı Ciğerpare. sekize doğru gidilirken Ciğerpare'nin dört boy kadar gerisinde on numaralı Safkan Jumbo Jet var. altı yüze doğru gidilirken onun da üç boy kadar gerisinde üç numaralı Turhan Şah'ı izliyorum. Viraja doğru gidilirken iki safkanın liderlik mücadelesi halen devam ediyor. İç kulvarda beş numaralı Can Yurt ve dışında bir numaralı Onkut. Azalan farklara rağmen altı yüzü bir iki geçtiler. İçeride dört numaralı Birsen de Fos var. Gerilerden yedi numaralı Yeşilkale ve on üç numaralı Şanslı Kafkas'ta kendini gösterdi. Altıncılıkta iç kulvarda iki numaralı Tunç Şah var. Hemen dışına on iki numaralı Eser Alp geldi. Onları da sekiz numaralı Emirsoy takip ediyor. Düzlükteyiz artık. Farklar erimeye başladı. İç kulvardan dört numaralı Birsen de Fos etkili ataklarla geldi. beş numaralı Can Yurt'u yakalamaya çalışıyor. Geriden de on iki numaralı Eser Alp'in atakları var. Ortada iki numaralı Tunç Şah'la birlikte. Ortadan iki numaralı Tunç Şah geldi. Dışarıda on iki numaralı Eser Alp bariyer dibinde beş numaralı Can Yurt mücadelesinde. Dış kulvardaki on iki numaralı Şan... Bakıyorum Eser Alp koşunun lideri, farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor. Sonlarda farkı biraz daha açan on iki numaralı Eser Alp koşuyu Eray Çizik'le kazanıyor. iki numaralı Tunç Şah ikinci oldu. sekiz numaralı Emirsoy üçüncü, yedi numaralı Yeşilkale dördüncü olurken beş numaralı Can Yurtsa tabelanın son basamağında kendine yer buldu. Gecenin son koşusu satış bir koşusunu on iki numaralı Eser Alp Eray Çizik'le kazandı.